Merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün sizin için çok sağlıklı ve çok pratik bir tarifimiz var. Birlikte fırında kabak yapacağız. Kullanacağımız malzemeler: 2 adet kabak, 6 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 3 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı tatlı toz biber, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı pul biber, yoğurt, 50 gram kıyma ve 2 diş sarımsak. Bu malzemelerle yaklaşık 2 kişilik bir yemek çıkıyor. Kabaklarımızı kısmen eşit şekilde doğramaya başlıyoruz. Ardından bir havlu kağıt yardımıyla kuruluyoruz ki fırında daha çıtır bir hale gelsin. Serçe parmağı kalınlığında doğradığımız kabaklarımızı tuzluyoruz. Ben bu adımı genellikle unutuyorum. Siz unutmayın. Sonradan tuz eklerseniz tadı aynı olmaz. Yağlı kağıdımıza birkaç damla zeytinyağı damlatıp zeytinyağını tüm tepsiye yayıyoruz. Şimdi sırayla serçe parmak kalınlığında doğradığımız kabakları ince bir tabaka olacak şekilde unla kaplıyoruz. Ve bu şekilde silkelerseniz üstünde çok fazla un kalmamış olur. Kabakları birbirine çok bitişik olmayacak şekilde bu şekilde dizin ve üstlerinden incecik bir şekilde zeytinyağı geçirin. Ve 200 dereceden önceden ısıttığımız fırına kabaklarımızı veriyoruz. Yaklaşık 20-25 dakika kadar pişecekler. Kabaklar fırında pişerken sarımsaklı yoğurdumuzu yapıyoruz. 4 yemek kaşığı yoğurda 2 diş sarımsak ilave edip karıştırdık. Şimdi 50 gram kıymamızı zeytinyağı döktüğümüz tavamıza aldık. 1 çay kaşığı tatlı toz biber ilave ediyoruz. 1 çay kaşığı kekik ve 3 çay kaşığı kadar tuz ilave ettik. Kıyma pişene kadar karıştırıyoruz. Kabaklar pişti. Şimdi onları bir servis tabağına alacağım. Üzerine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar sarımsaklı yoğurt döküyorum. Onun üstüne de yaklaşık 25-30 gram kadar kıyma ilave ediyorum. Ben sevdiğim için üstüne biraz da pul biber gezdiriyorum. Ve hazır. Bu tarifin bir tabağında yaklaşık 180 kalori var. Eğer diyetteyseniz çok güzel ve lezzetli bir tercih olacak. Tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.